Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi üzgünüm. Bizler yaylacıyız ama burada kalanlara çok üzülüyorum gerçekten. En kısa zamanda onlara şu tavsiyeyi de bulunabilirim. Emekli olmadan önce yayladan bir yer alsınlar. Neden diye sorarsanız emeklilikten sonra esas lazım olacak yer orası. Deniz değil ama bakın özellikle söylüyorum. Yayla. Adanalılara ve Adana'da oturan, dışarıdan gelip Adana'da yine oturanlara tavsiyem olsun. En kısa zamanda yayla yerini alsınlar. Ben yetmiş sekizde aldım. Sene iki bin yirmi iki. Hesabı hesabını seyirciler yapsın. <laughs> Şu sıcaklığı görünce Gergen Hanım bana tembih etti. Aman ha, aman güneşte gezme ha, aman o. Yok dedim, ben ta parka gidiyorum dedim. Şurada bir ayakkabıcı var, oraya uğrayacağım dedim. Tamam dedi, çabuk gel. Aman erken <laughs> gel ki sıcaklarda fazla kendini yorma. Malum işte artık belli bir yaşa geldik be kızım.